Merhaba millet. Bugün e, pek güzel olmayan bir videoyla karşınızdayım zaten. E, bu videonun amacını söyleyeyim şimdi, hani böyle bir şey çekiyorum, kesinlikle prim falan filan demeyin, zaten olmadığını anlayacaksınız birazdan. E, burada gelip kimseye söylemeyeceğim ya da kimseye bir şey yapmayacağım. Ama sadece hani çok büyük bir kitleye seslenebildiğim için böyle şeylerin ne kadar önemli olduğunu söyleyeceğim. E, bilmeyenler için söyleyeyim, bu sabah on bir saat on bir civarı mıydı bilmiyorum tam olarak, uyandığım gibi gördüm. Aynen on bir sıfır altı olmuş. on bir civarında Taksim'de patlama oldu. İstanbul Taksim'de patlama oldu. Ee, geçenlerde de Ankara'da olmuştu biliyorsunuz. Ee, Ankara olayı oldu. Çok üzüldüm ama hani bir şey demek istemedim. Yayında falan konuştuk zaten. Çünkü insanlar beni cidden yanlış anlamasını istemiyorum. Hani primdi şeydi falandı. Ben hani kimseye burada söylemeyeceğim işte terörün anasını bilmem ne yapayım falan filan değil. Sadece sizi uyarmak istiyorum hani gençler. Ee, evden dışarı çıkmayın yani. Hani şöyle mesajlar geliyor. yirmi Mart tarihi şur-, şurası dikkat etsin, burası dikkat etsin. Hani öyle mesajların çoğuna inanmayın. Yani o kadar çok yalan söylüyorlar ki millet sırf kendi mesajının yayılıp kendisi görebilme, yani kendi görebilmesini istediği için saçma sapan mesajlar uyduruyor. Ee, onlara inanmayın ama genel olarak hani tabii ki de temkinli olun, çıkmayın dışarı, kalabalık yerlerden uzak durun kesinlikle. Ve hani yaklaşmayın. Yani ben mesela atıyorum yarın işte atıyorum değil. Yarın Ecem'le bizim hani birinci yılımız yıl dönümü ama ev, evden çıkmayacağız ikimiz de. Hatta pazartesi de evden çıkmayacağız gibi. E, Salı'da okul var artık, okula gideceğiz. Yani böyle şeyler çok üzücü. Gerçekten dikkatli olmanızı istiyorum. Büyük şehirler, özellikle büyük şehirler yani İstanbul, Ankara oldu. Şimdi de Bursa falan filan. İnsan korkuyor tabii yani. Çünkü şöyle bir şey var. Ankara'da olduğunda ben üzüldüm ama hani çok hissedemedim. Yani her insan empati yapamıyor. Ben elimden <laughs> geldiğince yapmaya çalışıyorum ama hani öyle içim nasıl desem hani öyle donanımlı değilim yani. Empati özürlüsü bir insanım ama gerçekten e, çoğu insan da böyle. O yüzden biraz da bunu yapıyorum. Hani insan oturuyorsunuz orada mesela şu an bunu izleyen atıyorum Rize'de, Trabzon'da oturuyor, Ankara'da bomba patlamış. Vay şerefsizler deyip geçiyor. Hani tam deyip geçiyorsun ama hani yanında olsa, senin iki sokak ötende olsa, bir şey de olsa yani korkudan ölürsün, üzülürsün ya, ya da senin bir yakının olsa yani kafayı yersin. O yüzden hani böyle şeyleri dikkate almak lazım. En azından hani empati yapamıyorsanız da dikkatli olun. Onu söylemek istedim sadece. Burada kesinlikle işte teröre öyle teröre böyle demeyeceğim. Beni yanlış anlamayın. Ben sadece sizleri uyarmak istiyorum. Hani o Ankara'da patlamada ölenleri gördüm. Arasında bir, bir sürü çocuk vardı yani. Yani cidden üzücü ve o, o çocuğun yüzleri gibi ben Facebook grubumuzda gezerken görüyorum yani. Hani aynı yüz, ne bileyim, yaşı olsun, fotoğraf çekme tarzı olsun aynı, hani diyorum niye bizden biri olmasın. Öyle gençler lütfen yani çok dikkat edin, evden çıkmayın. Yani ne bileyim bir yere mi gideceksin, M I'ye mi gidecektin, bilet mi aldın, boş ver gitme yani. Ya da başka bir şey mi yapacaktın, sporu mu vardı, bugün gitme yani, bugün bir şey yapma. Sadece bunu söylemek istedim. <laughs> Sabah uyandığımda böyle bir şey görmek harbi üzücü yani. Neyse gençler, kendinize iyi bakın ve çok dikkatli olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.